Birden baskı vermeyin efendim. Çok yavaş.
Nerede duracağım belli değil ha.
Efendim? Ha, yan yolda.
Sol elde gölge düştü. Teşekkür
Seneye nazaran bir hafta e, önce yağdı bölgemize kar. Şu an e, Ovacık Kayak Evi'ndeyiz. Genç sporcularımızla beraberiz. İşlerinde çok başarılı sporcular var. Bengüsü var. Burada e, Türkiye çapında e, dereceleri var. Burada Ecem var. E, Ecem de yine Türkiye'de müsabıklardan. E, Ovacık'ın sporcuları, biraz da Tunceli'nin sporcuları buradaki e, burada Türkiye şampiyonalarına hazırlanıyorlar. Burası Türkiye'nin en kaliteli pistlerinden bir tanesi. Kar kalitesi olarak parmakla gösterilen yerlerden bir tanesi. Yaklaşık bin iki yüz metre e, civarında bir parkurumuz var. Bir kısmı biraz daha zor ama ekseriyeti daha kolay olan bir parkur. E, hazırlıklarımızı tamamladık. Gençlik Spor e, İl Müdürlüğü ve İl Valiliği olarak e, malzemelerimizin ve tesisatlarımızın bakımını e, sağladık. Motorlarımız sürüşe hazır. Kayaklarımız bileylenmiş durumda. Misafirlerimizi bekliyoruz. Bölgenin de ihtiyaçlarını karşılayan bir tesis burası. Sadece Tunceli değil, Elazığ'dan ve benzeri bölgemizdeki illerimizden de misafir ve sporcu kabul ediyoruz. Ee, ve yeni sezona vira bismillah diyoruz. Tabii Tunceli e, bahar güzellikleriyle ve yaz güzellikleriyle ön planda olan bir il. Hatta Türkiye'nin en güzel illerinden bir tanesi diyebiliriz. Ee, ve yeni yeni keşfediliyor buranın problemlerinin ortadan kalkmasıyla beraber. Yazın muhteşem, bahar muhteşem ama kışın da bir o kadar güzel. Kışın da bu güzellikleri, bu mercan dağlarını, bu munzur dağlarını ve bu kar kalitesini misafirlerimizin ve ilgililerin buraya alakasını bekliyoruz.
Yaptınız, kar motoruna bindiniz.
Evet.
Nasıldı, zevkli miydi, güzel miydi?
Tabii çocukların yanında ben çok acemi kaldım e, kayak yaparken. Ama beni çalıştıracaklarına söz verdiler. Değil mi Bengisu?
Tabii ki Sayın Valim.
Çalıştıracaksınız beni. İnşallah buradan da bir e, belki de geleceğin sporcularından bir tanesi de belki de ben olacağım. Çok keyifli vakitler geçirdik. Birkaç kez düştüm ama e, tabii zemin yumuşak olduğu için çok fazla e, etkilenmedik. Çok keyifli zamanlar geçirdik hep beraber. Geçirmeye de devam edeceğiz genç arkadaşlarımızla.
Erken yağması aslında bizim için bir avantaj oldu. Çünkü e, sene başında yarışlarımız var. Hem e, hazırlanmamız için hem de yani bizim için e, örnek oldu yani. Hem burada büyüklerden örnekler alıyoruz. Gayet iyi bir zaman oldu yani zaman. Bu sene ilçemize kar e, erken yağdı ve bunun için gayet mutluyuz. E, hedefim e, milli bir sporcu olmak eğer başarabilirsem. Yani bunun için de çabalıyorum. Gayet gayret gösteriyorum.